Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Don't Press Button oynuyoruz arkadaşlar. Evet, lütfen like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada kastığım için çok özür diliyorum. O yüzden şimdi başlıyoruz. Evet, sesi kalmayan var. Oo, ne güzel. Evet arkadaşlar. Bu parkuru bitirmeye çalışıyorsunuz gördüğünüz gibi ve parkuru yapamayanlar var. Ben de yapamadım zaten. Nasıl dedim, bir dakika. Yani video başlattım. Tam bir dakika oldu ve bir dakikada iki kere öldüm. Nasıl oluyor? Bak. Şimdi üç kere öldüm bu. Acaba ben ayağım mı değiyor? Arkadaşlar, ben bunu izleyeceğim. Bak. Nereye gidiyor? Tamam.
Bak bakalım tabii.
Arkadaşlar, inşallah doğru yeri seçmişimdir.
Evet.
Buldum. Arkadaşlar, buldum.
Sigara içeyim de.
Buldum lan. Evet. Tekne buldum arkadaşlar. Yani ben Obama'da izledim. Oğlum ben basayım. Oğlum nokta şu. Tasıcı. Tam Obama bana verin de yeterli. O bana yeter. Evet, acaba nerede olabilir arkadaşlar? Adam tekne buldu. Oğlum. Tamam kardeşim sen git. Tamam. Çok iyi. Videoda şanslı olduğum için ölmedim. Tıkla. He, burada tıklayacağız. Altı. Evet, bu neydi? Evet, çok iyi gidiyor şu an. Ben de diyorum nasıl yapacağız diye.
Ben 0 point aldım. Ben bastım. Abi kesinlikle ben bastım. Ben basınca böyle olayına girebilirim. Ne? Lan. Gel. Gel. Sen onu aldın. Tamam. Abi ben burada çok şanslıyım. Gel. Gel. Abi. Bir dakika, beni geçiyor. Okey. He buymuş. Oğlum bu adam çok şanslı. He tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. İnşallah ölmeyiz. Ben yanıma bunu aldım arkadaşlar. Ben sırada duracağım. Evet, sırada durun. Sırada durun işte. Evet. Geçtim geçtim. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu? Evet, 10 point aldım. Evet, ben basacağım. Kim bastı? Ben o sefer bunu izleyeceğim arkadaşlar. Yine şu bağdağı izleyeceğim. Nereye gidiyor? Heh. Tamam. Benim şu... Evet. Ortayı seçtim ben arkadaşlar. Size doğru seçmişim mi yorumlara yazın. Dur bir dakika, ben bunu seçtim. Lan ben bunu seçmiştim. Abi ben bunu seçmedim. Dur bir dakika, hata var galiba. Abi benim matematiğim yok. Bu ne?
Abi bu ne? Ya ben bunu anlamadım. Ben bunu anlamadım. Abi ben az öncekini anlamadım. Evet. Ne kadar şanslıyım bunu da göreceğiz. Evet, şuradakiler şanssız. Tamam. Abi sen nereye gidiyorsun? Bak ama ben kırmızı seçtim. Evet, buradakilere geçmiş olsun. Bir kişi aşağıdan bunu göndermiş. İnşallah buraya bir şey olmaz abi. İnşallah bir şey olmaz. Enayi düştü. Tamam. Kanka biz buradan kadar kişiyiz. Neyse. Arkadaşlar ben bundan sonra bu şeyden sonra bundan sonra sonlandıracağım videoyu. Aa! Abi. Neyse sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsiniz. Like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonra da daha görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.